Evet, bugün 27 Ocak çikolatalı kek günü kutluyorum. Ben çok heyecanlıyım. Çünkü severim, siz biliyorsunuz zaten birkaç şey yaptığım videoda paylaştım. O bir keki de internette buldum, size paylaştım, hatırlıyor musunuz? Yani öncelerden, yani bu videolardan yapmadan önce o video bir kişi böyle kesiyor, böyle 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 bir parça alıyor, kaldırıyor böyle. Acayip bir şey. Brezilya krema var ya, ben söyledim size. Yine 2 kutu aldım. Bak buraya koydum. O Brezilya kremi şey, konsantre süt. Tamam mı? Condensed milk diyoruz. Leite condensado diyoruz. O keki yapacağım. Bu kek, bir keki var burada zaten hazır. Ben bu kremi yapacağım. Bu kremi sadece onu koyuyorum. Çikolatalı yapacağım çünkü. Bütün kremi koyuyoruz tencerede. Çünkü bunu pişireceğiz işte. Böyle bir çikolata sosu gibi bir şey. Bir kaşık şeye tereyağı. Ay ne kadar güzel kutlamak bunu. <laughs> Koyuyorum şeye, çikolatamızı. Böyle bir koku oluyor ki anlatamam size. Parfüm gibi yani, gerçekten yani. Varsa kullanırım. <laughs> Bir de nasıl bileceğiz bunu hazır oldu? Karıştırınca, böyle yapınca tencerede şey göreceksiniz bunu çıkarmaya kendi kendine. Evet, olmaya başladı. Bak böyle böyle parça böyle pof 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 düşünce.
Larissa, ne yapıyorsun?
Kız ne yapıyorsun <laughs> orada? <laughs> Beni yakaladı. Ya bu çok sıcak ya. Şey sürmek istiyorum. Bir de beklemiyorum işte yani, yapamıyorum. Sürmek için şey kekinin biraz soğuk olması lazım. O yüzden <laughs> geçen insanlar diyecek bu manyak ne yapıyor ya bu şeyde, pencerede. Oh. Evet, şimdi süreceğiz. Bizim yarım şey kestik biz. O yarım parça burada. O yarım parça üstüne gideceğim şimdi. Arkadaşlar, çok hassas bir şey. Böyle yapacağım. Evet. Bunu koyacağım üstüne.
Evet, sürdüm üstüne. Süsleyeceğim şimdi. Çünkü bizim ya, ama bizim işte. Süslemeye gerek yok. Her yere süslüyoruz artık. Masa, kek, benim ayağım. Evet, yaptım, hazır. Yiyebilirim şu an. O kadar mükemmel oldu ki. <laughs> Kesmeyi bile istemiyorum yani. Oradan yemeyi istiyorum. Çikolata ne kadar mutlu ediyor insan, değil mi? Nasıl olabilir? Ne var içinde acaba? Bizim serotonin şeylerimizi yüksekliyor. Spor gibi diyorlar yani işte. Siz de yapın evde. Değil mi? Yani güzel bir tatlı olsun. Buzdolabı da koyabilirsiniz. Tatlı soğuk da güzel oluyor. Siz burada mısınız hala? <laughs> Pardon. Tamam, gidiyorum. Bye bye. Gitme gitme. Bekle. <laughs> Benim kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü sürekli şimdi video paylaşacağım. Söz veriyorum size. Biraz ara verdim ama güçlüyüm, dönüyorum ben.